Hepinize merhaba. Ben Hakan. Bugün yeni bir seriyle karşınızdayız. Bu seride filmlerin kamera arkası görüntüleri ve çekimlerde kullanılan teknikler hakkında konuşacağız. Videomuz hoşunuza giderse kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bu serinin ilk videosu olarak bin dokuz yüz on yediyi seçtim. Bunun nedeni bin dokuz yüz on yedi üzerinde gerçekten çok fazla emek harcanmış. Kaliteli bir ekibin de bir araya gelmesiyle çekimler ve görsel efektler konusunda tam not almış, oldukça başarılı bir film. Bu başarısını aldığı birçok ödülle de bize kanıtladı. Bu yılki doksan ikinci Akademi Ödülleri'nde en iyi görsel efekt ve en iyi görüntü yönetimi ödülleri kazandığı birçok ödülden sadece birkaçı. Bir arkadaşınızın size şu filmi izledin mi, harika görsel efektleri vardı dediğini düşünün. Çoğumuzun aklına uçan robotlar, yıkılan binalar, fantastik canavarlar gelir. Ama bunlar aslında yıllardır yüzlerce filmde yapılmış şeyler. Mesela en iyi görsel efekt ödülünde adaylardan birisi de Avengers Endgame filmiydi. Evet, filmdeki görsel efektler tabii ki muhteşemdi. Ama Oscar ödülleri verilirken daha çok bu filmde yeni bir teknik denenmiş mi? Bu teknikler sinema sektörüne yeni bir anlayış getirir mi? Gibi düşünceler sorgulanıyor. bin dokuz yüz on yedi filmi, Birinci Dünya Savaşı'ndaki iki İngiliz askerinin çok önemli bir mesajı iletmeye çalışırken yaşadıklarını bize anlatıyor. Ve bu hikayeyi anlatırken çekimlerde o kadar profesyonel bir teknik kullanılmış ki, sanki filmin tamamı sadece tek bir çekimde ve tek bir kamerayla tamamlanmış gibi. Film boyunca birçok farklı mekan görüyoruz. Çoğu da sürekli bir hareketin olduğu sahneler. Bu sahnelerin çekiminde kameranın aksiyonu kesintisiz takip edebilmesi için büyük bir çaba gösterilmiş. Mesela bu sahnelerin hepsi ard arda çekilmiş. Sizin de gördüğünüz gibi kamerayı taşımak için her türlü yöntem kullanılmış. Diğer bir sahneye bakarsak, buradaki çekimler de önce siper arasında kameramanla serbest çekim şeklinde yapılıyor. Ardından iki ekip üyesinin kamerayı alıp vinçe yerleştirdiğini görüyoruz. Ve dikkat ederseniz asker kıyafeti giymişler. Çekim hızla devam ettiği için kamerayı koydukları gibi normal birer oyuncuymuş gibi koşturmaya devam ediyorlar. Diğer bir sahnede ise kameranın pencerenin içinden geçmesi gerekiyor. Bunun için de pencerenin altındaki duvar özel olarak dizayn edilmiş. Ayrıca bazı geçişlerde kamerayla oyuncuların arasına farklı objeler giriyor. Bazen de oyuncular bir yere girerken anlık olarak her taraf karanlık oluyor. Bu kısımların çekimleri birleştirme veya kesme işlemleri için bilerek yapıldığı gayet ortada. Kesintisiz çekimin en büyük zorluğu bazı sahnelerde oyuncuların tepkilerini, yüz ifadelerini merak ediyoruz. Ama bazen de gittikleri mekanı görmek istiyoruz. O yüzden kamera bazen oyuncuların önüne geçiyor, bazen de arkasından takip ediyor. Bazen de oyuncular yüzünü kameraya dönerek tepkilerini bize aktarmayı başarıyorlar.
Tabii asıl olay bunları doğal bir şekilde yapabilmek. Bazen bir obje oyuncuların dikkatini çekiyor ve yüzünü kameraya dönüyorlar. Özellikle oyuncular siperde ilerlerken bazen bir olay yüzünden yavaşlamaları gerekiyor ve kamera hemen önlerine geçiyor. Yani ne mekandan ne de oyunculardan kopmuyoruz. Mesela bu sahnede oyuncunun elindeki fotoğrafı merak ediyoruz. Ama o an oyuncuların yüz ifadesi bizim için çok daha önemli. O yüzden kamera olduğu yerde kalıyor ama biraz sonra oyuncu fotoğrafa tekrar bakıyor ve böylece biz de görmüş oluyoruz. Filmin hazırlanış sürecinde beni en çok etkileyen kısım, filmin geçtiği mekanların hepsi mükemmel bir biçimde hazırlanmış. Özellikle film kesintisiz çekildiği için her şeyin planlanması gerekiyor tabii ki. Filmin yer aldığı mekanların maketleri yapılarak adım adım her şey düşünülmüş. Mesela bu şehirdeki çekimlerde aydınlatma hangi açıdan gelirse nasıl gölge oluşur gibi birçok şey test edilmiş ve film için toplam bir buçuk kilometre uzunluğunda siperler inşa edilmiş. Mesela bu sahnede biraz önce dediğim gibi kamera oyuncuların önündeyken arkasına geçiyor. Ama siperdeki o çıkıntı olmasaydı kamera oyuncuların arkasına geçemezdi. Ayrıca yönetmen Sam Mendes'in de bahsettiği gibi diğer filmlerde çekimler tamamlandıktan sonra bazı sahneleri çıkarma şansınız var. Ama bu filmde onu bile yapamıyorsunuz. O yüzden attığınız her adımı sağlam bir şekilde atmanız lazım. İsterseniz biraz da filmdeki görsel efektlerden bahsedelim. Öncelikle film boyunca birçok görsel efekt kullanılmış olsa da sanırım en başarılı oldukları kısım seyirciye sanki hiç görsel efekt yokmuş gibi hissettirmeleriydi. Filmde sevdiğim sahnelerden birisine bakacak olursak, ilk çekimde oyuncular sanki gökyüzünde uçaklar birbiriyle it dalaşına girmiş ve bir uçak üstlerine geliyormuş gibi tepki veriyor ve ardından koşup kendilerini yere atıyorlar. Diğer çekimde ise bir eğitim uçağını yere düşürmüşler ve sonra bu iki görüntüyü birleştirmişler. Filmin bir kısmında gördüğümüz yanan şehirdeki alevler görsel efektin eseri. Mesela bir sahnede gördüğümüz yanan binanın gerçek hali aslında buymuş. Tabii filmdeki her şeyi görsel efekt eseri de zannetmeyin. Filmdeki askerler başvuran iki bin kişi arasında seçilen sekiz yüz kişiymiş. Emekli bir askerle anlaşma yapılmış ve filmdeki tüm oyuncular silah nasıl tutulur, yaralandığımızda vücut hareketlerimiz nasıl değişir gibi birçok konuda askerlik eğitimi almış. Ayrıca çekimde şarapnel içermeyen ve kurulumu dört saat süren patlayıcılar kullanılmış. Şahsen bu filmi hiçbir şey fark etmeden izlediğimde, fark etmediğim birçok küçük ayrıntının aslında ne kadar büyük emekler gerektirdiğini ve oldukça iyi planlanması gereken olaylar olduğunu fark ettim. Ve öğrendiğim bu bilgiler benim gerçekten hoşuma gitti. Umarım bu bilgileri de size iyi aktarabilmişimdir. Eğer bu serimizi beğendiyseniz videomuzu beğenip yorumlarda desteğinizi gösterebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.